Merhabalar. Kış mevsimine giriyoruz. Daha önceki kış mevsimlerinde birkaç defa rahatsız olan, hasta olan kişilere özellikle tavsiye etmekte fayda var. Çünkü şu anda hala bir virüs bolluğu ortamda belirmeye başladı. Okulların açılmasıyla birlikte özellikle çocuklarda ve daha sonra yaşlılarda olmak kaydıyla virütik enfeksiyonların arttığını gözlüyoruz. Bu geçiş mevsimlerinde, yani yazdan kışa doğru geçmiş olduğumuz bu dönemlerde virütik enfeksiyonların görülmesi gayet doğal. Biz bu yüzden kişilere sabah akşam yarım çay kaşığı çörek otu ve kahvaltıdan sonra ve akşam yemeğinden sonra bir tatlı kaşığı ya da yemek kaşığı elma sirkesi tavsiye ediyoruz. Bağışıklığı destekliyor güçlü bir şekilde. Hayırlı günler efendim.